Minecraft krallarından herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Hızlı bir giriş hadi hadi Furkan hadi Furkan.
Furkan kaç Furkan. Vallahi. <laughs> Hadi be.
Neyse. Ben dönüştüm.
Hüdayi Hüdayi sık şuna Hüdayi. <laughs> Allah korkuyorum la sık.
Kaç kaç kaç.
La kaçamadım.
Hadi be.
Benden kaçış var mı la?
Kaçamadım. Hızlı başladık.
<laughs> Hızlı başladık.
<laughs> Aynen.
Her zamanki gibi.
Bayağı hızlı.
La bir çıkayım. Önümden çekilir misin lütfen? Lütfen.
Düştün lan.
Oh bizden biri yok değil mi?
O ikimiz de dönüşmedik iyi.
La durun geliyor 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 sıkın sıkın.
Furkan çık Furkan çık.
Lan yine aynı terane ya.
<laughs> Aynen lan.
Tüh.
Ha headshot.
<laughs>
Lan.
Benden kaçış var mı la?
Ulan Furkan. <laughs>
Hep de aynı taktikle oluyorlar. <laughs>
Vallahi.
Herif oluyor. Furkan öldürüyor. Oradan biri benim. Yuh yine o adam oldu. Bahtsızla bu adam.
Gelin gelin öne gelin.
Şu adamı öldürün de gelsin şunu.
Şimdi o diyor ki kesin bunlar hile yaptılar.
Gel koçum buraya. <laughs>
Anlamadım.
Şimdi o diyor ki kesin bunlar hile yaptılar, sürekli ben dönüşüyorum diyor.
Ha çık yapalım.
Ne oldu la?
Çıktı mı o?
Çıktı ya şu.
Adam çıktı oyundan aynen. Ya böyleleri hiç sevmiyorum. Niye çıkarsınız da?
Bize puan geliyor la, daha ne istiyor?
Olsun yani adam akıllı.
Oğlum bas git.
<laughs>
Lan.
Hop Karaçayı <laughs> arkadan mı geliyor lan?
<laughs> Yumrukla geliyordum hem de.
Tüh be. Neyse meleğiz. <laughs>
Hem de en iyisinden hop bitti. <laughs>
Helal.
Biz olmasak da biz korunsak ne güzel olacak.
Anlamadım.
Yani biz mutant olmasak.
Sami ya, yapma şunu.
Ya yapmak zorundayım. Hop gelin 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 gelin. Kaç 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 kaç.
Kaç la kaç.
Bulaştırmayın şu.
Ama iyi.
İlleti.
Aynen aynen. Vay salak. Lan.
<laughs> Bilerek yapmıştır belki de.
Lan gelin gelin öne yüklenin biraz.
Aa, ben bu silahı kullanamıyorum. Bak ya. Ha, zıplamıyorum. Oo.
Hop Karaçayır. Ahmet neredesiniz ya siz?
Buradayız.
Buradayız.
Ben ha tepemde misin ya, ben seni
Furkan yukarıda.
<laughs> Tepemdeyim.
<laughs> Ayakkabıların kaç numara bir bakayım. <laughs>
Büyük mü?
Gel mübarek gel.
Aynen bol gelmiş.
Atlayıp durma gel. Bak buradayım bak gel.
<laughs>
O atlayan ben de siz bırakın.
Hadi. Come on. Come on.
Hop.
Ben ne dedim?
O üç kişi oldular. Geliyor. Vallahi geliyor.
Geliyor, çekilin çekilin.
Furkan vur Furkan.
Çocuğum.
Vur Furkan.
Vuruyor.
Lan vur lan vur.
Lan beni yapamadı. Lan mermi bitti. Ağzına yüzüne.
Ulan, ulan mermi bitti.
Ulan.
Hadi be.
<laughs> Aynen mermi bitmeseydi ben o adamı almıştım orada.
Neyse. Benim elimdeki silahın ne kadar sakat olduğunu biliyorsunuz zaten.
Sen onu değiştirebilirsin aslında B'den herhalde. Bir ihtimal.
Öbür silah daha kötü.
Herhalde. Küçük bir ihtimal. Büyük de olabilir. Lan. Ben kimim la? Lan arkamdan geliyor. Koruyun beni, koruyun beni.
Hadi be.
Hop biri düştü lan.
Ben düştüm.
Hadi gel, yaklaştırmıyoruz.
Bilader.
Devam et.
Çekil lan.
La efsane diye bir uyara. <laughs> Uy lan.
Lan çekil lan.
Yaklaştırmayın. Milleti bulaştırmayın kimseye. Helal. Çabuk. Çabuk. Koruyun. Hop aynen hadi. Ah mermi bitme. Sakın mermi bitme.
Vay. Adamda hammer var. Vuruyor.
Karaçayır sen neredesin ya?
<laughs> Dönüştü o.
Büyük canavar ben.
Oha. La sen miydin?
Beleşçi.
Hadi. Hadi.
Aldım ben.
Ahmet ikimiz kaldık. Benim mermi bitti yani. Pert benim mermi şu anda.
Aynen. Bu silahın da mermisi azmış.
Aynen tak takla artık ben mücadele edeceğim.
Gel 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 gel. Hadi be.
Tamam hadi beni de yapın ya. Of.